Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı on sekiz ilmekten oluşuyor. Yani bir modelim ve ara modelimle ikisi birlikte on sekiz ilmekten oluşuyor. on sekiz on sekiz şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim ve modelimize geçelim. Hemen kenar ilmeğimi şu şekilde alıyorum. Kenar ilmeğimi aldım ve bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm ve bir, iki, iki, üç ve dört tane ilmeğimi düz ördüm. beş ve altıncı ilmeğimi soldan sağa doğru girerekten iki ilmeğimi birlikte sağa kesim yapıyorum bu şekilde. İki ilmeğimi birlikte hemen şöyle alıyorum. İpim katlı bir koton ip olduğu için biraz katı ayrılıyor. Bir de ilk sıram olduğu için hemen iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yaptım. Bir doladım ve tekrar yine iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Sol tarafa bir sağ bir sola yaptım ve ortada bir tane arttırma yaptım. Tekrar bu ilmeğimle birlikte soldaki gibi bakın bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi düz öreceğim. Kesim yapmış olduğum ilmeğimle bir, iki, üç, dört ve beş. Yani bu modelimin ilmek sayısı on iki ilmekten oluşuyor. on iki ilmekten oluşuyor. Bir sağda bir solda da ters ilmeğimle on dört ilmek ve dört tane de ara ilmeğim on sekiz ilmek. Hemen yine bir ters ilmeğimden sonra ara modelimi uyguluyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yapıyorum. Bir arttırma yapıyorum ve iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Yani burada kesim yapmış olduğum ilmeğimi geri hemen arttırma yaptım. Geri ilmeğimi dörde tamamladım ve bir ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum. İlmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Tersi ters, düzü düz. Bu şekilde bütün ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Modelimin alt kısmı kıvrılmayan bir örgü modeli. Sizin tercihinize kalmış. Yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bu şekilde modelimizi üzerine devam edebilirsiniz.
Ters ve düz. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ve burada bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. dört ve beşinci ilmeğimin yönünü düz olacak şekilde düzelttim. Soldan sağa doğru tekrar bir kesim yaptım. Bir arttırdım. Arada bir düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve bunda da yine sola kesim yaptım. Bir alt sırada bir tane arttırmıştım. Burada da bir sağda bir solda bir alt sırada arttırmış olduğum ilmeğimi de düz ördüm. Ve tekrar yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum modelime kadar. Buradaki dört tane ilmeğim ve arada bir ters ilmeğim ve bir alt sırada iki ilmeğimi birlikte kesip arttırma yapmıştım ve burada da kaydırma yapacağım. Hemen önce iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum ve şu şekilde yönünü düzeltiyorum. Benim alma yönüm farklı olduğu için ilmeğimin düz gelmesi için iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Ters ilmeğim, kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ve burada iki tane düzüm örüyorum. Dört tane düz ilmeğim kalmıştı. Dört düz ilmeğimden ikisini örüyorum. Hemen şu şekilde yönünü düz olması için çevirerekten soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım. Yine aradaki ilmeklerimi düz örüyorum. Diğer arttırma yerine gelene kadar. Tekrar bir arttırdım ve burada da sola doğru bir kesim yaptım. Tekrar bir ters ilmeğim ve ilk başta iki ilmeğimi kesip bir arttırma yapmıştım. İki ilmeğimi düz örmüştüm. İkinci sırada iki ilmeğimi düz örmüştüm. İkinci modelime uygulamıştım. Kaydırma yapmışım. Yine burada ilk başta yaptığım gibi hemen ilmeklerimin yönünü düzelterekten iki ilmeğimi birlikte kesim yapıyorum. Yani bu ara modelimizi bir sağdan bir soldan uyguluyoruz. Bir sırada ilk iki ilmeğimizi, bir ikinci sırada da ikinci ilmeğimizi, iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım ve bir arttırdım.
Bir ve iki ilmeğimi düz ördüm. Ve bir ters ilmeğim, kenar ilmeğim. Yine örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum hemen. Ve hemen örgümün ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimden sonra burada bir ters ilmeğim bu şekilde devam ediyor. Ve burada bir düz örüyorum. Son iki ilmeğimi, üç ilmeğimi ikiye düşürtmüş oluyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım ve bir arttırma yaptım. Aradaki ilmeklerimi düz örüyorum. Tekrar bir doladım ve sola kesim yaptım. Ve bir düz ilmeğim, ters ilmeğim. Bu modelimin bir kurulumu. Ve tekrar ara modelime geldim. Ara modelimde hemen bir ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırdım ve iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Bir ters ve kenar ilmeği. Yine örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ve artık bu arttırma ve kesme işlemim bitti. İki tane kaldıktan sonra hemen burada bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi düz ördüm. Ve bu tarafta iki, dört, beş ve altı tane ilmeğim kaldı. Burada bir tane eksik olduğu için şimdi hemen şu şekilde burada arttırma yapmış olduğum bu yuvaların içinden her yuvadan bir ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç ve son dört. Tekrar soldaki üç ilmeğimden çıkartıyorum. Ve hemen sol şişime aldım. Hepsini birlikte topladım ve şişimden bıraktım. Ve buradaki ilmeğim de geri altıya tamamlandı. altı sağ tarafta, altı tane de sol tarafta ilmeğim tamamlanmış oldu. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen tekrar bir ters ilmeğim ve yine burada iki ilmeğimi birlikte şu şekilde düz olacak şekilde düzeltiyorum ve sağa bir kesim yaptım, bir arttırma. İki ilmeğimi düz ördüm, bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Ve bu modelimin birinci kurulumu bitmiş oldu. Örgümün arka tarafından tekrardan bütün ilmeklerimi ters örüp ön tarafta tekrardan modelimin kurulumuna devam edeceğim.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine ilk başta uyguladığımız gibi hemen burayı da göstereyim. İkinci modelimizin ilk sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, tekrardan bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı ilmeğimin yönünü düzelterekten ikisini birlikte sağ kesim yaptım. Bir arttırma yaptım ve sola kesim yaptım. Yine kesim yaptığım için burada üç, dört ve beş tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğim, hemen şöyle bakıyorum. Bu iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir arttırıyorum ve iki ilmeğimi birlikte sola kesim, ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. İkinci modelimin kurulumu da bu şekilde devam ediyor. Hemen şöyle bırakıyorum modelimin büyük halini. Modelimin büyük hali bu şekilde. Yine modelimiz birbirinin tekrarı. Ben size bir modelim ve bir tane ara modelimi anlattım. Ve bu da modelimin büyük hali. Ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da ön yüzü. Modelim çok güzel. Gelin yeleklerinde, etollarda, şallarda çok güzel alize iplerle gelin yeleği olacağını düşünüyorum. Ve ben bu modelden de yine beyaz alize iple gelin yeleği yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Bu sizle birlikte yapmış olduğum ipim koton bir ip. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.